Bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi size ne göstereceğim biliyor musunuz? Kaç senesiydi bu? 2009 ya da 2010 olma. Yok, 2009-2008 arası bir yer, tamam mı? TRT'de bir program yapılıyor Altın Adımlar diye. O dönemlerde de Faroz çok meşhur. Kolbastı. Kolbastı aşırı meşhur. Biz de bunun dansları, işte biz de bununla alakalı koreografi falan yapıyoruz. Altın Adımlar programına davet ettiler bizi, TRT'ye bağlı bir kurum olduğumuz için.
Türkiye'yi temsil eden
Yani ama bunda bak, ama bundaki coşkum çok. Tamam be, çıkırıyorum. <laughs> Bir dakika, çıkıracağım bir saniye. Bir saniye, bir sakin olur musunuz? Çıkıracağım ya. Bir dakika durun. Allah Allah. Jüride falan Müjdat falan var. Ben çıkışımı yaparken Müjdat'a falan öpücük atarak çıkıp gidiyorum. <laughs> Neden? Evet efendim, Pqueen'le dolu dolu TRT ile Anadolu seansımıza hepiniz hoş geldiniz.
geçtiğimiz günlerde de Nisan ayında da Stockholm'e giden, önümüzdeki günlerde de Bosna Hersek ve Fas'ta Türkiye'mizi ve TRT'mizi temsil edecek olan TRT Gençlik ve Çocuk Halk Oyunları ekibini bir kez daha davet edelim izin verirseniz.
Halk dansları burada çok sevgili hocam. Ses hafif az, evet, yükseltirim. <laughs> Kralı gördünüz mü? Kral kenardan nasıl giriyor? Hello bitches. <laughs> Hello bitches deyip kenardan nasıl giriyor? <laughs> Üms, üms. Şu benim. Allah'ım Allah'ım. <laughs> Geçen günde TRT videolarının altına gittim. Hani yorumları okuyorum. Birisi şey yazmış. Çocuğunu görmeye çalışan anne gibi sabahtan beri Pelin'i arıyorum yazmış. Allah'ım ya Rabbim ya. Kardeşim ülkemizi temsil ediyorduk. Ne? Duymadın mı? Duymadın mı söylenen cümleleri, metiyeleri? <laughs> Arafili Farozi mahallenin bastisi. Bu arada kesinlikle Blob Dance eşittir KOLBASTI ya. Kral dön dön. Fır fır. Şu arkadaş benim. En sol. Sonda daha rahat göreceksiniz zaten. Rahat olun. Keşke orada bak bir şey söyleyeceğim. Şey olsa o kadar güzel olurdu ki bu arada. Solda dönerken Tuğberk <laughs> solda dönerken keşke aniden orkestraya girseydim. Yani o kadar güzel olacaktı ki o zaman. O zamanlar hiç drama queen'lik huyum yokmuş. Hiç. Bak şurada dönerken gir orkestraya kızım, uçur ekibi yani. Nasıl bağırıyor? Birazdan sesim falan geliyor. Nasıl bağırıyorum? Ay ay. <laughs> Geliyor gene. Allah belanı vermesin. Kendimi nasıl o kadar <laughs> yamultmuşum peki? Den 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 den. Babanın ayaklarını çek, benim ayaklarım. <laughs> Bak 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 bak. Hareketler. Duydunuz mu babanın sesi? Bak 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 işte baba. <laughs> Şimdi bir daha tanıyacaksın sesten. Evet geliyor geliyor işte. <laughs> Rint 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 rint. Öpücüğümü atıyor, sahneyi terk diyar ediyorum. <laughs> Evet. <laughs> Öpücüğümü atıyor, sahneden gidiyorum. Yayına yetişiyorum değil mi orada da? Yayına koşuyorum orada. <laughs> Ay Allah'ım ya, bu arada bilenler bilir. Sevgili Engin abiye de selam olsun, hatta bir gün bir yerde denk gelirse falan. Yani burada o fotoğrafı çekmek önemli bir görevdir. O kapanışı yapmak önemli bir müessesededir. Ya öyledir. <laughs> Öyledir. Tabii o zamanlar 20 liraya sahne alıyorum TRT'de. 20. Çıngıraklı bir maymun gibiyim. Hokkabaz gibiyim. Hokkabaz. <laughs> Ay daha neler neler buldum. Daha neler bulurum da oturup bir gün <laughs> komple hepsini araştırmam gerekiyor. Her birini. Ay linkle mi? Linkleyeyim de. Ya linkleyeceğim şimdi. Ya bunu 1000'in üstü falan izlenir. Allah korusun bir yerde falan önerilirse ne yapacağız o zaman? <clears throat> Bunun bayağı dakikası çok uzun dakikalarda bu. Bayağı uzun dakikalarda. Ülkeyi <laughs> temsil ayağına kim bilir kaç ülke gezsin. Öyle oldu bu arada, doğru. Ama ayağına değil, biz gittiğimizde ciddi ciddi çok güzel başarılar elde ediyorduk. Zaten hep final ekibi olarak çıkıyorduk genelde. Hani işini bayağı iyi yapan bir grup. Zaten bizim grubumuzda yetenek ve gönüllülük esas. Hala daha öyle. Hala daha da bir fark yok. Yetenek ve gönüllülük esas tamamen. Yani yeteneğin yoksa bu topluluğun içerisinde bulunamıyorsun. İstediğin kadar para ver, pul ver. Ha torpil gene dönmüyor muydu? Tabii ki de dönüyordu. İşte bir bölge müdürünün çocuğusun mesela atıyorum. Seni de alıyorlardı ekibe. <clears throat> Ama o kadar fazla ülke gezemiyordun. Yine yeteneği olan ön planda oluyordu. <coughs> DC baksana abla, bakayım.